Merhaba arkadaşlar. Alya bugün kurabiye yapmak istedi. Alya ile birlikte kurabiye yapacağız bugün. Biz içerisine tereyağımızı, pudra şekerimizi ve yumurtamızı koyduk. Hadi karıştıralım Alya.
Tamam.
Karıştıralım. Ben sana yardımcı olayım mı? Gel şöyle karıştıralım.
Şimdi evine geldim sonunda.
Bir şey olmaz anneciğim. Karıştıralım şöyle. Tut bakalım kabımızı.
Ha.
Hı. Hadi birlikte karıştıralım. Sen de karıştır.
Ah.
Karıştır, karıştır, iyice karıştır. Evet, karıştırdı Alya iyice. Şimdi Alya kabartma tozu ve vanilyamızı koy bakalım.
Bakayım.
Aferin. Koy bakalım. Evet. Evet. Şimdi bir daha karıştıralım.
Buraya kadar oturdum.
Hmm, karıştır iyice onu. Karıştır, karıştır. Her tarafına karıştır.
Ay.
Yoruldun mu? Tamam, ben devam edeyim.
Ay, bunlar tütün değil.
Evet, kabartma tozumuzla vanilyamızı da koyduk. Şimdi birazcık un katalım içerisine. Otur bakayım. Hadi karıştıralım.
Oturdum. Ay.
Otur, kaşıkla karıştır.
Anne ben.
Sen de mi koyacaksın? Hadi al bakalım.
Ben. Ben. Şuna koy.
Tamam. Al bakalım.
Tamam.
Karıştır. Koy bakalım. Ver bana. Hayır, onunla karıştırma.
Ha.
Öbür kaşığı almalıydın. Al bakalım, karıştır onu iyice. Karıştır, karıştır, karıştır.
Hanım, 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 hanım. Hanım de takacağım ben. Nasıl böyle tutayım? Bir şey, bir şey mi?
Karıştır. Bir şey olmaz anneciğim, hadi.
Hı. Şimdi kokuyor.
Mis gibi kokuyor. Sen ne yapıyorsun?
Oh, çok güzel.
Ne yapıyoruz biz? Evet, biz unumuzu da karıştırdık. Hamurumuzu yoğurduk. Alya yoğurmaya devam ediyor. Yoğur bakalım. Yap bakalım, yap yap yap. Oldu mu hamurun?
Oh.
Tamam mı hamurun?
Hayır, olmadı.
Of, ama çok çocuk ya.
Hamur çok mu güzel?
Oy. Oh. Oh.
Topla onu bir araya.
Mama topladım.
Tamam mı?
He.
Şöyle koyalım artık tahtamızın üzerine hamurumuzu.
Anne beni versene.
Evet, Alya çok güzel bir hamur yoğurmuş.
Anne beni de ver.
Kaldır bakalım onu.
Anne beni versene.
Tamam, kaldır, vereceğim.
Kaldırmadım.
Şöyle koyalım.
Ama anne, anne, anne vermesin.
Evet. Şimdi hadi bakalım. Tamam, al merdaneni, onu açacağız.
Hayır, onu vermesin. Anne onu ben.
Onda olmaz ama artık burada yapacağız.
Hayır, olmaz. Tatlı.
Aferin benim kızıma, koydu tahtanın üzerine hamurunu. Şimdi aç bakalım merdaneni. Aç bakalım.
Açtım.
Güzelce şöyle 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 bastır. İyice açılsın.
Oh, oh çok güzel tanı.
Şimdi merdanenle aç. Aç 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 aç. Evet.
Oh.
Aferin.
Açmadım da şöyle.
Aç bakalım iyice elinle. Aa, sen bir daha mı yoğuruyorsun?
Heh.
E hadi yoğur bakalım.
Oh. Tamam, bitti.
Aferin. Aç bakalım. Evet, hamurumuzu da açtık. Şimdi Ali oradan oyun hamurlarının kalıpları, kalıplarıyla yapmak istedi kurabiyelerini. Kalıplarını alsın. Ne yapacaksın? O ne?
Onlar da açacağım.
O ne? Hangi şekil?
Bu.
Ağaç.
He.
Hadi çıkar bakalım.
Çıktı.
Hayır, çıkmadı. Getir göstereyim ben sana bir tane.
Bak kendime tutayım bu.
Bir tane de ben alayım mı şuradan?
He.
Aa, bana da kalpli geldi. Aa, bak çıkardın. Gördün mü bak. Evet. Ben de şöyle şuradan birkaç tane kalp çıkarayım.
Çıktım ben.
Evet. Evet, şöyle.
Hadi şöyle.
Hadi çıkaralım. Şimdi onları tepsimize dizelim mi?
He. Ah, hadi çıktım mı da? Oh, açtık.
Başka şekiller de al oradan. Hadi hepsi ağaç olmasın.
Bunu aç.
Tamam, o ben yapmıştım onunla zaten.
Ben de açmışım ama ben. Ben de açmışım ama bunu.
Şimdi şunu bir şöyle çıktı.
Başka al oradan.
Şimdi çıkamadı bütün ya. Tamam. Anne hepsi sütün değil.
Tamam, hadi sen başka al.
Başlayacağım. Şöyle annemin vereceğim şimdi.
Şimdi ne yapacaksın?
Oy. Sütün ya.
Alya tekrar hamurunu açtı. Şimdi başka şekiller çıkaracak. Hadi çıkar bakalım.
Bunu.
Tamam, o neymiş?
El.
Çilek.
Sinek.
Aferin. Bir tane yapsan güzelce bastı. Bir tane güzel yap. Başka yere güzel yap.
Çıktı.
Çıkmadı. Getir, ben sana birlikte yapalım bir tane. Tut bakalım şöyle.
Şöyle.
Tut bakalım.
Şurada.
Şuraya koy bakalım. Koy. Evet, gel bastıralım. Evet.
Ne çıktı?
Evet, çıktı.
Çıktı. Şimdi ben de şöyle.
Şöyle. Şunu şuradan alalım.
Yani ben de çıktım.
Evet, sen de çıkardın. Dur bakalım. Şöyle bozmadan şeklimizi alalım. Tepsimize koyalım. Tamam mı? Hadi başka şekillerde alalım.
Daha bitmedi.
O bitmedi mi?
Bitmedi.
Ama ters yapıyorsun, o yüzden çıkmıyor.
Bak çıkıyor. Bak çıktı. Çıktı bir tane daha.
Başka al.
Tamam.
Başka bir şekil al.
Bu.
Yine onda ağaç yaptın.
O.
Aferin kızıma. Evet. Şuraya çıkar bir tane de ağaç.
Aşağı aşağı.
Tamam.
Şimdi, şimdi bu kanı.
Tamam. Şimdi bunu da alalım.
A.
Şöyle.
O.
Tamam.
Bu da. Dur. Şöyle, şöyle.
Şöyle ağacımızı da alalım.
O.
Tepsimize koyalım.
Tamam. Çok güzel tane. Şimdi şöyle şimdi koyalım.
Evet.
Ana. Orada bir balık var.
Nereye? Evet, biz şekillerimizi yaptık. Tepsimize koyduk değil mi Alya?
He.
Neler yaptık? Hadi gel bir söyle bakalım neler yaptın, söylesene.
Söyleyeceğim.
Hadi söyle bakalım.
Şimdi tamam.
Bırak onu oraya.
Baktık.
Hem gel bakalım, söyle bakalım.
Arkadaşlar merhaba, bakın burada ne var? Üstünde balık var.
Balık yok orada. Elma var, çilek var, ananas var.
Ananas var.
Muz var, ağaç var, çiçek var.
Aç var.
Yıldız var.
Çiçek var. Yıldız var.
Kelebek var.
Kelebek var.
Kalp var.
Kat var.
Evet, bir sürü değil mi?
Hey.
Şimdi bunların üzerine biz şöyle damla çikolatalar koyacağız değil mi Alya? Gel koyalım bakalım. Şöyle yerleştirelim birkaç tane.
Ben de yapayım. Ben de.
Hadi sen de yapacaksın.
Hı.
Şöyle bir iki tane hepsinin üstüne koysan yeterli Alya. Hadi bakalım.
Oy.
Evet, aferin benim kızıma. Hadi bakalım.
Bitti.
Evet, koy bakalım.
Bitti. Anne test koydum ya.
Düzelt. Aferin. Hadi bakalım. Şöyle çam ağacına da koyalım. Hadi koy bakalım. Evet, biz çam ağa- şey e, kurabiyelerimizin üzerine koyduk. Alya koyacak mısın başka? Hadi koy bakalım. Bak şunda bir tane eksik olmuş. Ona da koy bakalım. Hadi koy bakalım. Aferin. Tamam. Şimdi bunu alıp birlikte fırına koyalım değil mi?